Llafix boyalar geldi. Yavaş yavaş düzmeye başlıyoruz. Düzmeye başlıyoruz tabi. Tabi raflar da boş. Yavaş yavaş dolduruyoruz. Türkiye'de en çok satılan saç boyası tüp olarak Llafix malumunuz. Diğer boyalar da bulunmakta. Boyaları yavaş yavaş yerine düzüyoruz. Gelip gidiyor. Şimdi arkadaşlar Llafix saç boyasını nasıl uygun alabilirsiniz? Llafix yüz adet alan kuaför arkadaşlara iki yüz efendim kırk dokuz T L dokuz taksite yapma şansı var. iki üç yüz doksandan Llafix. Şimdi her e, boyada üründe olduğu gibi tabi zam e, zam da aldım. Yani tüm saç boyalarında zam aldı. Llafix'te şuna bir yeni fiyat, fiyat değişikliğine girdi haklı olarak. E, tabi burada gitti gidiyorum avantajı ne arkadaşlar? Gitti gidiyor da bonus da var. Mesela bakın yirmi beş T L bonus hediye var. Ondan sonra e, dokuz e, taksit var. Bak dokuz e, taksite kadar bir imkan var. Bunları arkadaşlar gitti gidiyor. Yani bir nevi avantajlı. Hangi karta nasıl alınıyor? Burada gereken bilgiler de var arkadaşlar. Siz size ki Kozmetik Bank'ın bir nevi Kozmetik Bank sayfasına gidin. Ve biz efendim gitti gidiyorlar. Kuaför arkadaşlar özellikle hizmet sunuyoruz arkadaşlar. Bir nevi en uygun fiyata diyoruz. Llafix boya. Tabii birçok değişik e, saç boyası da bulunmakta ayrıca. Ankara Sihe'de buradayız. Ayrıca arkadaşlar katalogda da. Evet arkadaşlar burada gereken bilgiler de var. Bir nevi dokuz e, taksitle Llafix saç boyasını efendim alabilirsin burada. Dediğimiz gibi şok fiyata. Bunu da paylaşıyoruz arkadaşlar. Sayfamıza paylaşıyoruz. Burada günlük çekimlerle bir nevi size natürel çekimlerle Kozmetik Bank'tan karşınıza oluyoruz arkadaşlar. Ankara Sihiye'de yedi yirmi dört arkadaşlar arayabilirsiniz. Kozmetik Bank akşam saygılar.